Reaksiyonları E1 ve E2 mekanizmasıyla yürüyor. SUBSTİTUSYON reaksiyonlarına paralel yürüyen tepkimelerdir. Halojenin bağlı olduğu ya da X gibi ayrılan grubun bağlı olduğu, halojen olmayabilir, bu OTS de olabilir belki. Nükleofilin saldırdığı iki konum var. Ya nükleofil halojenin bağlı olduğu karbona saldırır, halojeni atar. Bu durumda SUBSTİTUSYON reaksiyonu gerçekleşir. Bu SN2'ye örnek. Diğer bu reaksiyon olurken buna paralel yürüyen diğer reaksiyon ise nükleofil halojenin bağlı olduğu karbona komşu karbondan protonu koparır. CH bağının elektronları karbon-karbon tekli bağına verilerek çift bağ oluşturulur. Yani bu reaksiyonda SN2 SUBSTİTUSYON ve E2 eliminasyon paralel yürüyebilir. Reaksiyonun SUBSTİTUSYON yönünden mi gideceğini ya da eliminasyon yönünden mi gideceğine bazı faktörlerle oynayarak siz belirleyebilirsiniz. İşte mekanizmayı bilmek bu açıdan önemli. Burada bir primer alkil halojenür verilmiş. Sodyum etoksit gibi de bir OCH3 gibi bir nükleofil. Sonuçta brom ayrılır, yerine OCH3 bağlanır. Alkil halojenür primer olduğu için SN2 mekanizması üzerinden, yani o metilin saldırmasıyla bromun ayrılması eş anlı. Bir diğer yürüyen reaksiyon O metil aynı zamanda güçlü bir de bir bazdır metoksit iyonu. Halojenin bağlı olduğu karbona bağlı olan halojenin bağlı olduğu karbona bağlı karbona bağlı, ay çok uzun bir cümle oldu. Alfa karbonu diyelim. Alfa karbonundaki protonu koparır. Karbon karbon çift bağ oluşurken bromür yapıdan ayrılır, bir alken oluşur. Yani siz bir bu primer alkil halojenürle sodyum etoksit etkileştirdiğinizde reaksiyon sonucunda SUBSTİTUSYON reaksiyon ürünü eter ile eliminasyon reaksiyon ürünü alkeni reaksiyon ortamında bulabilirsiniz. Birinin yüzdesi diğerine göre fazladır, azdır. Hangi durumda fazladır? Onlara bakacağız. SUBSTİTUSYON reaksiyonuyla eliminasyon reaksiyonları birbiriyle yarış halindedir. Alkil halojenürler, primer alkil halojenürler ister nükleofil eksi olsun, ister güçlü baz olsun, hiçbir şekilde normalde eliminasyon reaksiyonu vermez. Fakat siz tersiyer bütoksit gibi sterik engeli olan, burada tersiyer bütil grubu karbon 3 tane metil bağlı kocaman bir grup. Büyük bir grup olduğu için şu karbona saldırıp bromu iyoda atması zor. Yani yaklaşması zor olduğu için bu araya gireceğine gidip şuradan protonu daha rahat koparıyor. Bu ekstrem bir örnek, özel bir örnek. Eğer primer alkil halojenürleri tersiyer bütoksit gibi sterik engeli olan hacimli bir bazla etkileştirirseniz %85 eliminasyon, yani alken ürünü, Sonucunda alken ürünü oluşur. %15 ise iyot yerine tersiyer büt O bağlanır. Eter yapısını elde edersiniz. %15 SN2. Siz burada sodyum etoksit kullansaydınız bu yüzdeler tersine olacaktı. Dehidrohalojenasyon reaksiyonu diyoruz biz. Yani yapıdan hidrojen halojenür ayrılıyor. Halojen ayrılırken karbona bağlı olan halojenin bağlı olduğu yeşil karbon alfa karbon, <coughs> komşu karbonda beta karbonu olarak adlandırılmış. Alfa karbondaki halojen ile beta karbondaki hidrojen, beta hidrojeni tersiyer bütoksit kullandığınız zaman çözücü bütil alkol 60 derecede. Okun üzerine genelde nükleofil, okun altına da çözücü ve sıcaklık, basınç gibi koşullar, reaksiyon koşulları yazılır. Alkil halojenür sekonder. Alfa karbonuna saldırması burada biraz zor. İki olasılık var. Ya alfa karbonuna saldıracak tersiyer bütoksit bromu atacak ki sterik engeli var. O biraz zor. Onun yerine beta karbondaki protonu koparıyor. Daha serbest bir alan var orada yaklaşabileceği bir alken elde edilir. <clears throat> Peki bu dehidrohalojenasyonda ne tür bazlar kullanılır? Bunlar alkolü sodyum metal ile etkileştirirseniz işte sodyum alkolat gibi bir onun konjüge bazı güçlü baz elde edilir. Ya da sodyum hidrürle etkileştirirseniz yine alkolat gibi bir güçlü baz elde edilir. Alkolatlar güçlü bazdır. Siz sekonder ya da tersiyer alkil halojenleri güçlü bazlarla etkileştirirseniz <clears throat> eliminasyon karbona saldıracağına gidip komşu karbondaki protonu koparır. Sodyum etoksit, potasyum tersiyer bütoksit. Sodyum etoksit ile primer alkil halojeni etkileştirirseniz eliminasyonu vermez. Çünkü primer alkil halojenler sübstitüsyon meyillidir. SN2 ile sübstitüsyon verir. Sübstitüsyon ürünü daha fazladır. Onun istisnai durumu hacimli bir grup içeren tersiyer bütoksit kullanırsanız potasyum tersiyer bütoksit gibi o zaman primer alkil halojenürlerde normalde vermezken eliminasyonu verir. E2 reaksiyonu nedir? SN2 reaksiyonu gibi düşünün. Bir bağın oluşmasıyla halojenin ayrılması eş anlı. Bir bağın kopması. Etoksit iyonu beta karbondaki protonu koparırken yapıdan bromun ayrılmasını sağlıyor ve karbon-karbon çift bağ oluşuyor. Reaksiyon hızına hız ifadesinde hem alkil halojenlerin konsantrasyonu etki ediyor hem de etoksitin konsantrasyonu etki ediyor. SN2 reaksiyonunda bahsetmiştik. Bunlar kimyasal kinetik Deneyleri yapılarak karar veriliyor. Konsantrasyonlar değiştiriliyor. Hız arttı mı azaldı mı ona göre iki reaktantın konsantrasyonu da önemli mi değil mi buna bakılıyor. İki reaksiyonun iki molekülün çarpışmasıyla bir ürün oluştuğu için bunlara bimoleküler reaksiyon diyoruz. E2 reaksiyonu mekanizması etoksit iyonu beta karbondaki protona saldırıyor, karbon hidrojen bağını kırıyor. Bu bağın elektronları karbon-karbon tekli bağına verilirken karbon bromür bağı kırılıyor, yapıdan brom ayrılıyor. Bu tek basamaklı bir reaksiyon olduğu için potansiyel enerji diyagramında bir tane tepe görüyoruz. O tepenin üstünde de bir geçiş hali var. Geçiş halinin yapısı şu. Etoksit ile hidrojen arasında bir bağ oluşmaya başlıyor. Bu arada karbon-brom bağı da kesikli demek uzuyor. Yani bunlar uzun bağ demek. Ve karbon-karbon arasında böyle bir tane daha kesikli çizgi oluşturulmuş. Bu da şu demek, burada bir çift bağ oluşacak gibi. Reaksiyonun mekanizması bu E2 reaksiyonunda. Etoksit nükleofilin protonu koparmasıyla halojenin ayrılması ve çift bağın oluşması eş anlı gerçekleşiyor. Burada potansiyel enerji diyagramını görüyorsunuz. Reaktantlar, geçiş hali ve reaksiyon ürünü alken, etanol, bromür eksi. Tek bir geçiş hali var. Fakat iki tane molekül çarpıştığı için bir moleküler, yani SN2'de olduğu gibi bunda da 2, 2 diyoruz. Bu iki tane reaktantın çarpışması sonucunda bu geçiş hali oluştuğunu bize gösteriyor. Bir moleküler reaksiyon. Peki E1 reaksiyonu. E1 reaksiyonu tek basamaklı bir eliminasyon. Unimoleküler, yani bir tane molekül var. SN1 reaksiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yani gibi derken orada da işte halojen ayrılıyor, karbokatyon oluşuyor. Yani ikisinde de SN1'de de E1'de de bir karbokatyon oluşumu var. Ortak noktası bu kısım. Eğer nükleofil karbona saldırırsa SN1 reaksiyon ürünü tersiyer bütanol oluşuyor. Ana ürün nükleofil baz gibi davranırsa artı yüklü karbona komşu karbondan proton koparıp E1 oluşuyor. Burada E1 üzerinden reaksiyon yürümesi daha az. Yani oluşan ürün daha az. Genelde SN1 üzerinden reaksiyon yürüyor. E1 mekanizması halojen ayrılıyor. Bir yavaş basamakta karbokatyon oluşuyor. Oluşan karbokatyonun olduğu konumu alfa diyoruz. Ona komşu olan karbondaki protona beta hidrojeni, su gidip artı yüklü karbon yerine beta'daki protonu koparıyor. Hızlı basamak ve E1 ürünü alken oluşuyor diyoruz. Tabi burada iki reaksiyon var. Dediğim gibi Paralel yürüyor. Bu eliminasyon reaksiyonu. Bu şekilde sübstitüsyon reaksiyonunda da nükleofil karbona saldırıyor. Artı yüklü karbona. Artı yüklü karbona saldırıp tersiyer bütanol oluşturuyor. SN1 reaksiyon yürü. E1 reaksiyonu ile SN1 reaksiyonu paralel. İşte E2 ile de SN2 paralel gibi düşünebilirsiniz burada. E1 reaksiyonu işte SN1 reaksiyonu gibi çok basamaklı. Sadece birinci basamak, hız belirleyen basamakta bir tane reaktant var. Tersiyer bütil klorür. O yüzden 1 deniyor. Yani bir tane reaktant var hız belirleyen basamakta. Bu bir onu gösteriyor. Hız ifadesinde bir tane molekülün konsantrasyonu reaksiyon hızına etki ediyor. Onu gösteriyor. Yeşil alandaki birinci basamak hız belirleyen basamak. K1'de halojen ayrılıyor. Step step, adım adım mekanizmaya bakarsak hız belirleyen basamakta artı yüklü karbokatyon oluşuyor. Artı yüklü karbokatyondan da eliminasyon ile alken elde ediliyor. Tabi burada artı yüklü karbona değil, nükleofil karbona komşu olan beta karbondaki protona saldırıyor. Reaksiyon buradan yürüyor. Hız belirleyen basamakta alken ürünü elde ediliyor. Peki biz nasıl karar vereceğiz? Hangi durumda sübstitüsyon daha çok tercihli, hangi durumda eliminasyon daha çok tercihli? İşte bu kısım en zor kısmı. Eğer sübstitüsyonu çok iyi anlamadıysanız, alkil halojenürün primer, sekonder, tersiyer olduğuna karar veremiyorsanız, bazıların nükleofillerin gücüne karar veremiyorsanız sıkıntı yaşarsınız. Yani baştakileri bileceksiniz ki burada doğru karar verin. Bütün nükleofiller potansiyel bazdır. Bütün bazlar da potansiyel nükleofildir. Yani nükleofil demek karbona saldıran demek, baz demek protona saldıran demek. Yani eksi olan bir şey protona da saldırır, karbona da saldırır. Yani o yüzden sübstitüsyon reaksiyonları her zaman eliminasyon reaksiyonlarıyla bir rekabet halindedir ve bunların hangisini tercih edileceğini belirleyen bazı faktörler vardır. Şimdi SN2'ye karşı E2'ye bakalım. A yolunda kırmızı okla gösterilen yol nükleofil karbona saldırı için sübstitüsyon reaksiyonu ve SN2 reaksiyonunda yer değiştiriyor. Halojen gidiyor, onun ters tarafına nükleofil bağlanıyor. Diğer rekabet halinde olan yol <clears throat> nükleofil protona saldırıyor. Protonu koparıyor. E2 mekanizması ile karbon-karbon ikili bağ oluşturuyor. Şimdi burada şeye bakacaksınız. Alkil halojenürün primer mi, sekonder mi, tersiyer mi olduğuna bakın. Hangi ürün daha fazla gibi bir soru sorulursa eliminasyon mu, sübstitüsyon mu? Burada ilk bakacağınız yer alkil halojenürün derecesi. Eğer primerse alkil halojenür, İster eksi yüklü nükleofil olsun, ister etoksit gibi güçlü bir baz olsun, ister nötr nükleofil olsun, her zaman SN2 tercihli. Bunu böyle yazın kafanıza. Sodyum etoksit güçlü bir baz olmasına rağmen, bir eksi yüklü olmasına rağmen karbona saldırır, bromu atar. SN2 reaksiyonu sonucunda sübstitüsyon ürünü %90 daha fazla. Beta karbondaki protonu, beta protonunu koparması %10. Primer substratlar her zaman SN2 tercihli diyeceksiniz. İstisnai bir durum var. O da bu sodyum etoksit yerine sterik hacmi olan tersiyer bütoksit gibi bir nükleofil kullanırsanız sadece o durumda eliminasyon veriyor primer alkil halojenürler. Sekonder substratlar, yani sekonder alkil halojenürler güçlü bir bazla etkileştirirseniz etoksit gibi E2'yi verir. Burada sekonder görüyorsunuz iki tane karbon bağlı sodyum etoksitte %80 E2, %20 SN2. Diyeceksiniz ki burada niye iki tane ürün oldu? Çünkü ikinci karbonda brom olduğu için iki tane beta karbonu var. Buradan saldırır, protonu koparırsa başka bir ürün olur. Burada iç karbon, pardon, ikisi de iç karbon, içten koparıyor. İçten koparması şuradaki karbon daha kararlı oluyor. Eğer bir alkenin etrafında ne kadar çok sübstitüent varsa o kadar kararlıydı. İçten koparması daha tercihli. İç alken oluşuyor. Bu iç alken de cis veya trans olabilir. O yüzden hani iki tane ürün verilmiş. O alkenler kısmında onlara bahsedeceğiz daha sonra. Tersiyer substrat olduğunda sekonderlerde bir daha söyleyeyim. Eğer güçlü bir bazsa etoksit gibi eliminasyon tercihli. Ama onun dışında siyanür gibi bir eksi olan zayıf baz varsa ya da nötr bir nükleofil varsa su gibi, alkol gibi sübstitüsyon daha çok tercihli. Tersiyer substratlar ister etoksit gibi güçlü baz olsun, isterse siyanür gibi zayıf bir baz olsun fark etmez. Eksi olan tüm nükleofillerle eliminasyonu tercih ediyor. Gördüğünüz gibi fark ettiniz mi bilmiyorum. E1 mekanizması üzerinden ürün oluşumu tercih edilmiyor. Her ne kadar alkil halojenür tersiyerde olsa reaksiyon sonucunda oluşan ürünün E2 mekanizması üzerinden yürüdüğü öne sürülüyor. Tersiyer alkil halojenürleri sodyum etoksit gibi işte etoksit eksi, başka eksi, herhangi bir eksi nükleofil etkileştirirseniz her zaman eliminasyon ürünün yüzdesi sübstitüsyon ürünün yüzdesine göre daha fazla oluyor. Evet, az önce söylediğim gibi baz hacimli ise bir sterik etki yaratıyorsa primer alkil halojenürlerde mesela burada sodyum metoksit küçük bir baz. Sterik etkisi yok. O yüzden eliminasyon SN2 %99 daha çok tercih ediliyor. Fakat siz burada sodyum metoksit yerine tersiyer bütoksit gibi tersiyer bütil grubu, metil yerine tersiyer bütil grubu bağlarsanız büyük bir grup, hacimli bir grup, hacimli grup gelip bu karbonun bağlı olduğu, bromun bağlı olduğu karbona yaklaşamıyor. Hacmi büyük olduğu için oraya araya giremiyor. Bu nedenle onun yerine karbona yaklaşmak yerine beta protonu, beta karbondaki beta protonunu koparıyor, eliminasyon. Bu primer alkil halojenürler için ekstrem bir örnek. Primer alkil halojenürler eksi ya da nötr nükleofillerle her zaman sübstitüsyonu, SN2 mekanizmasıyla sübstitüsyonu tercih ederken, yer değiştirme ürünü oluştururken sadece tersiyer bütoksit gibi güç, sterik engeli olan hacimli bir baz kullanırsanız primer alkil halojenürlerde işte E2 eliminasyonu, bu da %85 bu molekül için verilmiş, daha yüksek verimli. Bunlara ana ürün, buna yan ürün, majör ürün, minor ürün, major ürün, minor ürün olarak ifade edilir. Sekonder olduğu zaman, bu da sekonderde ise, bir daha tekrar edeyim, zayıf bir baz ise, şimdi nereden anlayacaksınız zayıf baz olduğunu? Sodyum metoksit ile bunu karşılaştırırsanız tabii ki sodyum metoksit güçlü baz. Burada eksi yük karbonil grubu tarafından rezonansla çekiliyor. Dolayısıyla eksinin eksiliği azalıyor. Yani baz gibi davranması, protona saldırması azalıyor. Zayıf baz olduğu zaman sekonder alkil halojenürlerde SN2 mekanizmasıyla yer değiştirme ürünü %100 fazla, %100 oluşuyor. Siz burada sodyum asetat yerine sodyum etoksit kullanırsanız etoksitte oksijen üzerindeki eksi yükü bir de etilden elektron geliyor. Etil grubu elektron verici indüktif olarak. Yani eksiliği daha da artıyor. Burada eksiliğini çeken bir karbonil grubu var. Azalıyor. Sodyum etoksit, sodyum metoksit gibi bir baz görürseniz bu durumda SN2, pardon E2 mekanizmasıyla %80 alken eliminasyon ürünü alken elde ediliyor. Tabii bu yüzdeleri ezberlemek zorunda değilsiniz. Sadece bu daha fazla olur, bu daha az olur demeniz yeterli. Ya da ana ürün budur, yan ürün miktarı az olan ürün budur diye. Sekonderler dediğim gibi ortada kalan bir şey. Yani sekonderler SN2'yi tercih edebilir. Eğer Böyle zayıf bir baz kullanırsanız eksi. Güçlü bir baz, eksi olan etoksit gibi güçlü bir baz kullanırsanız eliminasyonu tercih ediyor. Bunların arasında böyle ufak ufak bir, bayağı ufak değil, bayağı ciddi nüans farkı var. İşte söylediklerime göre, burada anlattıklarıma, gösterdiklerime göre çalışırsanız anlarsınız. Tersiyer bütil bromür, tersiyer alkil halojenürler, sodyum etoksit olsun fark etmez. Hepsinde E2 eliminasyonuyla alken ürünü elde edilir ana ürün olarak. Yan ürün olarak da bromun yerine o etil grubu bağlanır. Bu reaksiyonda işte sıfır yani. Reaksiyon tamamen E2 eliminasyonuyla. Nötr bir nükleofil kullanırsanız oksijen üzerinde eşleşmemiş elektronlar var. Bunlar nükleofilik özelliğe sahip. Fakat bazlık gücü az. Nötr olduğu zaman tersiyer bütül halojenür, tersiyer alkil halojenür kullandınız. Bir de nötr nükleofil eklerseniz o zaman da SN1 reaksiyonun yüzdesi E1 veya E2 eliminasyonuna göre daha fazla oluyor. Evet, özet olarak bu slide güzel bir slide. Böyle önemli slaytların resmini çekin, bulunsun telefonunuzda. Böyle televizyon izlerken, otobüste giderken falan bakın. Yani ara ara bakın, aklınızda kalsın. Çünkü ne kadar çok görürseniz bir şeyi o kadar çok hafızanıza yerleşir. Eğer metil halojenür gibi bir primer halojenür ise substrat, reaktant, SN2 reaksiyonuyla reaksiyon çok hızlı yürüyor. Yine metil halojenür değil, primer alkil halojenür ise hani daha çok SN2 ile yürüyor. Burada bir şey var, önemli bir nokta var. Eğer tersiyer bütoksit gibi böyle sterik engel olan bir baz kullanırsanız, tersiyer bütoksit örneği verilmiş, alken E2 eliminasyonuyla yürüyor. Yani özetle primer alkil halojenürler genelde SN2'yi tercih eder. Sadece nükleofil tersiyer bütoksit ise E2'yi tercih ediyor. Sekonder alkil halojenürler nötr nükleofillerle ve zayıf bazlarla SN2'yi tercih ediyor. Etoksit, sodyum hidroksit gibi güçlü baz kullanırsanız, pardon, SN2, E2'yi tercih ediyor. E1 üzerinden çok bazen yürümüyor der, buna çok bir karar verememişler. Yani her durumda aslında E2 ile yürüyor. İster primer, ister sekonder, ister tersiyer yürüsün. Böyle nötr su veya metanol gibi şeylerle, çözücülerle de çok az SN1 belki gözlenir deniyor. Siz böyle şeye bakın, Mosley'lere bakın. En çok, en hızlı olanlara en çok hangisinin gözlendiği, orası önemli. Tersiyer alkil halojenürlerde su gibi, metanol gibi zayıf bazlar, zayıf nükleofiller kullanırsanız SN1 mekanizmasıyla SN1 ürünü, yer değiştirme ürünü yüzdesi fazla. Eksi yüklü sodyum hidroksit, sodyum etoksit gibi bir baz kullanırsanız, nükleofil kullanırsanız E2 reaksiyonuyla oluşan ürün daha fazla. Yani burada şunu diyebiliriz. Tersiyer alkil halojenürüz, nötrlerle SN1, eksilerle E2 olur. Sekonder alkil halojenürlerde zayıf bazlarla ve nötrlerle SN2, güçlü bazlarla sodyum metoksit, sodyum metoksit gibi E2. Primer alkil halojenürler ister eksi ister nötr olsun SN2'yi tercih ediyor. Sadece eksi yüklü tersiyer bütoksit kullanırsanız o da sterik engeli olduğu için karbona yaklaşamıyor. Geniş büyük hacim olduğu için. O nedenle E2'yi tercih ediyor. Bu slide aslında bu bölümün özeti. Yani her şeyi içermiyor. Tabii burada çözücüler yok. İşte polar protik, polar aprotik çözücüler <laughs> nedir? İşte SN2 polar aprotikte yürüyor, öbürü polar protikte neden öyle yürüyor? Biz nükleofilik güce karar verirken nasıl bakıyoruz? Eksi olanlar her zaman nötr olanlardan daha güçlü. Hani şey düşünün, çok böyle parası var, hani böyle bağırıyor, gösteriyor. Eksi eksi diyor, bende var diyor. O vermeye tabii ki meyilli. Daha kolay verir. Öbürü de var ama çok böyle hani mütevazi, üzerinde elektronları var. Kendine kadar, kendine yettiği kadar. Tabii o zaman bol keseden atamıyor. Böyle rahat rahat dağıtamıyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii nükleofilik güç karar verirken orada işler şöyle karışıyor. Polar protik olduğunda başka oluyor sıra. Polar aprotik olduğunda sıra tersine dönüyor. Orada çözücüleri çok iyi anlamanız lazım. Hangi çözücüde hidrojen bağı yapabilecek proton var? Her bir ortamda, reaksiyon ortamında oluşan artının ve eksinin etrafını bir çözücü molekülü kümesi sarıyor. Bu artıyı eksi tarafı sarıyor, eksiyi artı tarafı sarıyor çözücünün. Ama polar aprotikte eksi olan yapıyı etrafını saracak bir proton yok. Hidrojen bağı yapabileceği proton yok. Çözücünün protonu yok. Yani heteroatoma bağlı proton yok. O yüzden aprotik çözücülerde o eksi serbest
Hocam sesiniz gelmiyor ama acaba bende mi?
diyeyim.
Eğer metil halojenürse reaktant, substrat SN2 ile en hızlı yürüyor. Yine primer alkil halojenürse SN2 mekanizması tercihli. Sadece de tersiyer bütoksit gibi güçlü bir baz kullanırsanız E2 tercihli. Sekonder alkil halojenürlerde sodyum asetat gibi zayıf bir baz kullanırsanız SN2 tercihli. Sodyum etoksit, sodyum hidroksit gibi güçlü baz kullanırsanız E2 tercihli. Böyle su, alkol gibi şeylerde de çok az SN1 burada hani gözleniyor yanında. Tersiyer alkil halojenürlerde nötr su gibi, metanol gibi nükleofil ya da zayıf baz kullanırsanız her zaman SN1 tercihli. Yani tersiyerlerle çalışırken dikkat etmek lazım. SN1 ile yarış halinde ama buradan çok yürümüyor. Eğer eksi yüklü bir nükleofil kullanırsanız sodyum metoksit, etoksit, alkoksit, işte sodyum hidroksit gibi eliminasyon daha çok tercih ediliyor. Bu slide aslında yarış halindeki, rekabet halindeki reaksiyonlarda hangisi daha fazla oluyor size bunu gösteriyor. Burada review problemler var. Şimdi bakacaksınız alkil halojenür sekonder, nükleofil siyanür, dimetilformamid aprotik çözücü. Aprotik çözücü ise bu reaksiyonun SN2 ile yürümesi lazım. SN2'de bromun zıt yönünden siyanür saldırdığı için bağlanan siyanür, brom önde ise siyanürün arkada olması lazım. SN2'de çünkü şey var, devrilme var dersiniz. Yine burada iyoda bakıyoruz. İyot nedir? Primer. Sodyum hidrür var. H- nükleofil ya da etoksit nükleofil diyelim. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. H- protona saldırır. Bazik gücü var. Eksi yüklü anyon oluşur. O eksi yüklü anyonun, daha sonra bu molekülün bir tarafı nükleofil, bir tarafı ayrılan grup var. Molekül içi yer değiştirme tepkimesi var. Eksi yüklü nükleofil iyoda saldırır, halka oluşur. Bir halkalı eter elde edebilirsiniz. Yani molekülün bir tarafı nükleofil gibi davranıyor, diğer tarafı işte ayrılan grup halojen içeriyor. Molekül içi SN2 reaksiyonu diyoruz biz buna. Yapıya bakıyoruz. Tersiyer.
HCl eklenmiş. OH grubu biliyorsunuz iyi ayrılan grup. Önce onu asitlendirmemiz ve protonlamamız gerekiyor. Artı yüklü oksijen elde ediliyor. Ondan sonra yapıdan su nötr olarak ayrılıyor ve karbokatyon oluşuyor. Karbokatyon sp2 hibritleşmiş, sp2 hibritleşmiş orbital olduğu, sp2 hibritleşmiş olduğu için p orbitalinin üstten ve alttan atak olabiliyor. O yüzden iki yüzden iki taraftan saldırıyor. Klor önde olabilir, klor arkada olabilir. %50 %50 iki tane ürün. Yani SN1 mekanizması üzerinden yürüyorsa oluşan ürün de rasemizasyon gözleniyor. Evet, bu bölümde anlatacaklarım bu kadar.